Alo, geldim. Ben Karpuz ve bu da Rattata. Bunun normal Rattatalardan farkı var. Çünkü bu parlak bir Pokemon. Bunu bulması daha zor ve aynı zamanda bu daha değerli. Bu yüzden şöyle bir şey yapacağız. Böyle bir Strong Shiny Lure dediğimiz bir şey var. Bu yakalama oranımızı bizim bir nokta yetmiş üç <laughs> arttırıyor. Allah razı olsun, çok arttırıyormuş. Bunu yapmak için işte bu malzemeler bize lazım. Bugün bunları kasacağız. Hatta zaten meyvenin biri burada. Aynı şekilde lure casing'i de burada bunun. Sadece iki meyvesini daha bulmamız lazım. Onları da köylerden, yağmalardan bir şekilde çıkartacağız. O yüzden mesela öncelikle bu köyle bir başlayalım. Hemen. Olumsuz. Burada karpuz bulduk. Bunlar çantayı yapabilirim istediğim gibi. Tamam, sus.
Allah, kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Merhaba. İnşallah alabiliriz. Dur bakayım. Güzel bak, vurduğu hiçbir hareket Golurk'a vurmuyor. Güzel. Ve bitti. İşte bu. Ne düşüyor içinden? Güzel bu şey yaptık. Şurada bir ağaç gördüm. Bu meyveler bana bir tanıdık geldi. Aradığım bu değilmiş. Ama ama Starfilan satmış. Aa, bu da lazım değilmiş ki. Peki ben bu aradığım meyveleri nasıl bulurum acaba? Onu da hiç bilmiyorum ki ya. Ya büyük bir ihtimal şeylerden çıkacak. Pokestop'lardan da böyle ararken rastgele denk düşüreceğiz artık. Nasıl olacak hiç bilmiyorum da. Olarak bunu alabilir mi peki? Aldık, cevabımızı alamazmış. Boss Common mı? Helioptile. <laughs> Nasıl boss lan bu? Gel bakalım. Sen büyüyeceksin de boss mu olacaksın oğlum? Basit de. Thunderstone diyoruz. Thunderstone alırım. Peki. Peki yani fena değil ödülleri ya. Karlı biyomdaysa şey çıkabilir bak o. O da özel. Bir yılbaşı biyom var. Orada hep yeni yıl ağaçlarının altına şekerler çıkıyor. Şu hangi eşya olduğunu söyleyen modu yüklemişiz. Bunların da ne olduğunu söylüyor bize böylece. Bura fena değilmiş yalnız ha. Bunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama eminim ki ileride makinelerde işe yarayacak bir şeydir. Yani abi hani istediğim şey çıkmadı. Yine aradığımızı bulamadık. Faydalı bir şey yok burada ama milleti güzel soyduk ya. Böyle şu çantanın upgrade'lerini istiyordu benden.
Bir yerden bir sürü cam bulmam lazım ya da yapmam lazım. Ama önce şu biyomu geçip dediğim biyomu bulabilir miyim ona bakmam lazım. Uuu, bura nereymiş? İlk defa gördüm ha. Aa, bu da şey, bu biyomun kasabası peki. Yalnız çok hoş ha. Lan. Ee benim... Ha, meşaleler hiç... Lan meşalem gidiyor. Meş... What the... Ne alaka? Aa, onda meşalelerim gitti. Ay. <laughs> Aa, kafayı yersin. Lan. Ha. Meşalem geri geldi. Ne alaka oğlum? Kafayı yemiş ya. Aha. Aa. Ha. Aprikot. Tamam. Pekala, etrafını açayım, bir süre burada takılayım. Aha. <laughs> Peki tam kazayla hallettik bunu. Zarfla Lansat kaldı. Oo maşallah, daha bak. Aha, dediğim biyom bu. Tamam. Şu biyomla komple kapsıyor bak. Şu ağacın altında şeker sandığı var. Çok iyi oldu. Bu şekerler de işte bize seviye atlatıyor. Aynen öyle. Oo. Bak mis gibi bir sürü şeker çıktı direkt, gördün mü? Christmas Pokeball, bak bunları yeni gördüm. Peki. Oo bak bunlar diyor ki Pokemon'undaki diyor bütün durum efektlerini ortadan kaldırır diyor. İşte bu yanmaydı, uykuydu vesaire, zehirdi, onların hepsi için. Bir de sanki birkaç tane sandık çıkıyor diye hatırlıyorum bu büyüklerden ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Sandık nerede ya? Haydi sandık bu boşluktan şey mi oldu, ciddi mi? Uuu maşallah bura amma büyükmüş ha. Şu ikiliye gideyim. Haydi. Oo şu Deerling'in şey evrimlis, evrimlisi. Bu mevsime özel. Fena duruyor ha. Bir ara şu Deerling'li, hatta şu Deerling'lerden dört mevsime göre şey değişiyor. Bu kış sanırsam. Bir tane bir tane yakalamak istiyorum hepsinden. Elimde olsun diye. İşte bu. Hatta bak oyunda diyor işte belli bir tip Pokemon yakaladın diye. Bu Deerling'in dediğim gibi dört mevsim özel şeyi var. Versiyonu var. Onları ben toplayacağım. Büyük bir ihtimalle başarım da vardır ama benim amacım başarımdan ziyade tamamen koleksiyon odaklı. Bir ağaç daha bulsak çok tatlı. Pekala, tamamız ya. Başka da bir ağaç kaldığını zannetmiyorum. Bunlar zaten baktım yan yana olan iki tane. Burada ayrı bir köy var. Tamam, köye bir bakalım. Burada tarla varsa tarlasına bakayım. Aha, hatta şey lan. Köy bu yılbaşı biyomunun içine çıktığı için ağacı falan da orada çıkmış. Peki, çok iyi. Tamamız ya, burayla işimiz bitti. Hatta madem kumun yanındayım abi, şöyle yapalım.
Şimdi bunun etrafına bunu sarıyorum. Ve bu bir upgrade için oluyor. Sonra bunu bunun yanına koy. Öyle olmuyor muydu? Smithing table aa, yapmak lazım. Buna köy bulacağız. O zaman tamam. Aa, şöyle çöplerimi atayım. Köy bulduğumuzda smithing table olan tabii ki bir köy bulduğumuzda bundan bunu birleştireceğiz. O zaman işimiz tamam olacak. O zaman haydi let's go. Bir yandan çantayı da büyütelim. Bir yandan eşyalarımızı da toplayalım. Şu Elektro ve bir Pikachu alabilirim ha. Tamam. Nasty Plot'u unuttu ve Elektro ve öğrendi. Daha iyi bizim için. Lansat ve Starfberry lazım. Ama bunların hiçbiri benim ihtiyacım olan değil ne yazık ki. Ve Blacksmith de çıkmadı burada şansımıza ya. Aha, Kakuna.
Kakuna.
Yenebilir miyiz bunu?
Kakuna.
İşte bu. Ne verdi ödül? Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Şurada şey Deerling vardı ha. Bu Deerling'i de yakalayacağım. Dediğim sebepten ötürü. Maksat Deerling'lerin e, çeşidi elimde olsun. Oo, bir dakika, Hitmonchan. Hitmonlee'ymiş, fark etmez, severim. İşte bu. Bir de yakalansa nasıl tatlı olur ama bakalım. Çok güzel. Hatta Netherite da verdi bize. Çok iyi abi. Nay. Aa, o, bir dakika, değişik bir şey bu. Peki. Diyor ki bunu bir kuyuya at diyor. Dynamax bir Pokemon gel. Acayip. Hangi bir kuyu acaba? Onu araştıracağım. Ben birazdan şey yapacağım. Mola vereceğim şimdi zaten de bakalım önce. Bu köy yeni bir köy. Tamam, tarlalarına bakayım bir. Ondan sonra evlere bir hızlıca kurcalayayım. Sonra ben mola vereceğim. İnternetten baktım şimdi eksik olan meyveler nerede çıkıyor <laughs> diye. Bunu en başta yapmam gerekiyordu aslında. Bir tayga bir de çöl köyündeki tarlalarda çıkıyormuş o eksik olanlar. O yüzden onları bulacağız. Ama önce buraya bir yağmalayayım. Bir de şu demirci şeysinden çıkartırsak işte çok tatlı olur o arada. Şu Wishing Piece'e de baktım, bu bizim Pokemon yağması yaptığımız delikler vardı ya, onları açmaymış. Den dediği oymuş. Onu da araştırdım. Aa, Venezuela'da Ivysaur. Yapma be olan, niye? Niye böyle oldu? Canı da yoktu ki. Allah Allah. Şunu burada kullansak nasıl olur? Aa, Pichu. Direkt işi bitti. Carlos'unkini bulduk. Peki inşallah burada çıkar. Dur bakalım.
Oo, dekolur şeylerden bu kartlar için mi? Bak bunlara hiç ihtiyacımız yok ya. Bunlar çıkıyor. Aha. Bak yine bu biyoma denk geldik. Bu farklı değil mi? Farklı olabilir de olmayabilir de. Bilemedim şimdi. İlki bu bakalım. İşte bu. Güzel oldu ya bu bölüm, bayağı bir şeker topladık ya. İleride güçlü Pokemon yapacağımız zaman bunların hepsi bize lazım olacak. O yüzden iyi oldu. Yeni bir köy değil mi? Tabii. Öncekinin spor salonu. Aha. Dört tane tarla yan yana. Hadi lan. Hadi benim işime yarasın oradan bir şey. Durin, Chesto, Blok. Aman. Bunların hiçbiri benim işime yarayacak şey değil. Hiçbiri de işime yaramıyor. Başka tarla var mı? Köye bak. Hem den var şurada hem de burada Pokestop var. Peki. Gayet iyi bir yerleşke aslında. Oo işte bu, bak ben de bunu arıyordum ya. Geçenkinde var mıydı bunu, hatırlıyor musunuz? <laughs> Hiç dikkat etmedim geçenkinde var mı diye. Tamam ben şey Blacksmith bakmayı da unuttum da Blacksmith çıkmıyor ya şansımıza bir şimdi. Aramasak çıkar ama biliyor musun? Hadi be bu köyde çözülse çok tatlı olur diyeceğim de bu köycük bile <laughs> değil. Acayip bir yerleşim olmuş. İki tane ev, Pokestop'la Poke Hastanesi var peki. Abi kar biyomu bitmiyor ya. Şu sarı yaprağı ilk defa görüyorum desem inşallah budur. Hadi lan. Hadi lan. Salak. <laughs> Meyvenin adı salak. Ha, normal bir taygaya geçelim ya. Allah buraya gelmem ben pişman oldum. Normal tayga köyünde bulacağız çok büyük bir ihtimal. O normal tayga köyünü bulmamız lazım. Zamanını aramadık, çok çıktı. Şimdi arıyoruz diye çıkmıyor işte. Bu neymiş? Merhaba. Acayip bir yer. Ama durmaya niyetim yok. Bir şey cim şehri gibi duruyor. O aşağıda tarla var. Belki bu tarladan bir şey çıkar. Gustap, Ginema, Yago, Kelpsy. Aa, aa, bir dakika. Lansat, Lansat, Lansat. Aynen öyle. Tamam. Birini çözdük. Lansat. Aa, ben bu şeyi Lansat'a kırsam olmayacak mı zaten, değil mi? Birim. Ulan lan. Abo. Ultimate. Ha. Golorr eğer ki saldırısını yemezse alırım <laughs> bence de. Arada yarı yarıya fark var ya. Hadi bakalım. Adamın zayıf şeyi zaten Ice'miş. İşte bu, tamam. Tamam tamam. Lansat'ı hallettik. Beklemeye gerek kalmadı. Çok iyi. İyi ki durmuşuz burada ama bir şey değil mi? Geçsek kim bilir ne kadar da kadar uğraşacak. Kalos, Calyrex, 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 Calyrex kim hiçbir fikrim yok ama bakacağım. Görebileceğim bir yerde çıkarsa çok büyük bir alan ya. Calyrex'in neye benzediği hakkında en ufak bir fikrim yok ama şu an kayıtta gelmiş olması lazım. Tamam, yapacak hiçbir şey yok. Gitti bu. Oğlum tarla yok mudur burada ya? Düşe düşe tarlasızına mı düştük bunun? Vay anasını ya.
İnşallah tarlasını bu tarlası olanı buluruz, ne diyeyim. Ya da sandıklardan falan mı? Çok, çok yüksek. Hey hey, yaşasın. Balıklar sağ olsun. Şimdi tarlası olan, aradığım meyvesi olan bir de bir çöl köyü bulsak hemen şimdicik tadından yenmez. Şu tapınağa da inek. Niye olmasın? Tamam. Lazım. Güzel bir şey bulduk. Bunu bizim geçen yüz gününe giymiştik. O aman portaldan geçince lazım olacak bir eşya. Erken bir köy daha bulduk. Dört tane arenası var. Niye böyle olmuş? Ama bir tane tarlası var ama benim işime yarayan tarla değil. Ya, hatta e, bize blacksmith lazım da blacksmith'i burada bulamayız. Ben yapayım ya. Kaç para bir blacksmith be? İki demir istiyormuş lan, hiçbir şey değil. Şöyle çantayı da elime alayım. Şunu da şöyle pıt pıt yaptık. Tamam mı? Sonra bunu böyle sağ tık yapıyoruz. Bunu bir de altın yükseltmesi vardı. Altın mı etrafına sarıyordum? Evet. Sonra bir de buna bir elmasını yapıyoruz. <laughs> Yapamıyoruz, elmasımız yok. Bir de netherite'ı var da. Aa bir dakika, alet yeri de büyümüş. Çok iyi. Ben bunu bilmiyordum bak. Aa, diyorsun ki çantayı yanlara koy bunu böyle. Oo. Merhaba. Blaziken. Eğer ki saldırısı işlemezse ben bunu yerim. Dövüştü. Çünkü diyecektim. Bir de Alev'in yanında. <laughs> Tekledi kaç, saygılar. İçindeki eşyalar gidiyormuş var ya, ne küfür ederim ha. Tamam işte bu ya. Bak bak bak. Aletleri de koydum. Of, çok güzel. İşte bu, işte bu, işte bam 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 bam. İşte bu. Tak bir de bunu. Tamam. Şu an shiny şansımız var ya, bir nokta yetmiş üç. Aynen öyle arttı bu. Ne demek biliyor musun? Shiny şansı mesela her po-, e, beş yüz Pokemon'da bir ise, eğer iki olsaydı iki yüz elli Pokemon'da bir olacak. Niye bu kadar şey yaptık lan, küsuratlıya girdik. Her yüz Pokemon'da bir ise shiny şansın mesela benim eğer ki yüzde iki olsaydı işte yüzde elli, elli Pokemon'da bir olacaktı. bir yetmiş beş desem buna yetmiş beş Pokemon'da bir kabaca. Tabi bu yüz Pokemon'da bir diye bir oran yok o yüzden. Ama hedefimizi aldık. Aa bir dakika, Lure'un durability'si mi var? Ha bak bu çok kötü. Her spawn olan Pokemon'da azalıyor bile. O zaman bizim bir dahaki... Aa, oo, bak bu de şey bir olay. Sıkıntı bir olay. Bizim sürekli düzenli meyve yetiştirmemiz lazım o zaman. Şunları alayım madem. Lazım olacak. O zaman bir dahaki bölüme de bir yerleşelim mi? Bir yere, bir bahçemiz, bağımız mı olsun? Onu aşağıda mutlaka bir konuşalım. Ona göre bir dahakine de ayarlayalım, ayarlayalım da. Benim şimdi açık bir alana gidip madem Lure'u kullanıp bir shiny yakalamam lazım. Çanta halloldu. Lure işi halloldu. Bir de bu Lure'u kullanıp işte shiny yakalarsam bu bölüm Tadından yenmeyecek. O konu açtığım konum vardı ya. Orada denemek istiyorum. Mekanın bu. Bizim gitmemiz gereken. Neredeyiz? Peki çok da şey bir şey değil. Oraya gideyim, orada lure'u takayım, orada spawn edeyim. Çünkü Rattata'yı da hani orada bir bitki tipi Pokemon ararken yakaladık ya. Oranın çok büyük bir alan olması, ağaçların az olması, sürekli bir sirkülasyon sağlıyor. Git gel yaptıkça bir de özellikle yeni Pokemon'lar spawnlıyor. Bu şekilde hani lure'u geniş bir alanda kullanacağız. Belki çabuk bitecek, ha, belki hemen bitecek ama en kesin alacağımız şey bu. Pokemon kaçırma ihtimali de azalıyor böylece. Açık bir yer varsa, aha bak mekan bu, tamam. Bir şurada bir de şurada bir yerde de kuyu vardı. Aynen öyle. Hatta buraya bile yerleşebiliriz ha. Bir dahaki bölüm yerleşelim derseniz. Tamamdır abi, bir de çantamı, güzel çantamı alayım. Şöyle bir sabah yapalım. Güzeliz ya. Oo, orada bir aa, tanıyamadım. Snivy. Snivy. Bak Snivy'yi Chikorita'dan çok severim. Chikorita'yı zorakiyetten tutuyorum. Snivy'yi alırım. Bak. İnşallah gelirse tabii. Hadi be. Gel be oğlum. İşte bu. Tamam. Güle güle Chikorita. İşte bu. Güzel bir haber, güzel bir başlangıç. Bir tane süper repel çaktım on beş dakikalık. Oğlum. Repel sıktım ya, sen mal mısın oğlum? Şey üstüne mi diyeyim olmalı ya acaba? Allah Allah, hiç Pokemon spawn etmiyor lan. İşe bak. Niye hiç spawn olmuyorlar peki? Ulan Lure'dan dolayı mı? Bak bir şeyler spawnla da bu gidiyor. Nereye gidiyor? Yüksekte bir Pokemon var. Bak haritada sarı oluyor ya. O nerede var? Onu repel sıktık diye mi cidden ya? Yo, üst atlaması engeller diyor. Cidden acayip ha. Lan Pokemon kalmadı ya dünyada. İşe bak, Allah Allah. Ulan cidden Pokemon spawn olmuyor. Aa, ulan seri mi patladı elimize, ne oldu? Bir şey yapacağız ya, elimize yüzümüze bulaşmasa olmuyor. Bir yerden mutlaka bir patlak bir şey çıkıyor. Şurada bir şey gözüküyor <laughs> Pokemon diye ama harita acayip, çok acayip. Cidden oyunu bozmayı mı başardım acaba? Şu repel süresi geçene kadar bir madene mi insek ya? Ben bir madene ineyim o zaman. Şu repel süresi geçene kadar. Sonra buluşalım bir de. Geldim, tam yerden çıktım. Şöyle bir manzarayla karşılaştım. Orada o, burada bu. Bu elektriği indirebilirsem çok güzel olur. Manetrikmiş. Prinplup değil de aman be. Hadi go Lurk. Etkilenmezse hiçbir saldırısı.
Patladık. Kovma spreyiyle alakalı gibi gözüküyor. Madene indim çıktım, süresi bitti işte. Aşağıda spawn olmaya başladılar hatta. Ee, makinelere baktım. Buna kızıltaş lazım. <laughs> Ve aynı zamanda buna glowstone tozu lazım ya da glowstone ta kendisi. Ama şu iyileştirmeyi yapabiliyorum. Onun için malzemem var fakat şeyden emin değilim. Ben bunu yere koydum mu kendi yaptığımı kırınca bana düşecek mi onu bilmiyorum. Onu bir araştırıp öğrenmek, görmek lazım. Hatta o konuda bilginiz varsa beni de aşağıdan aydınlatın ki malzeme çöpe atmayalım, harcamayalım. Bir de tabi e, ufacık da azıcık da elmas çıktı, onları koydum. Hemen şunu da çözelim. Artık elmas update'li bir çantam var abi, bu şekilde mükemmel. Yeme de yanında hatta ne olsun. Bu bize gani gani yetecek. Bir shiny avına çıkabiliriz ya artık.
A few moments later.
Ve lure, aa, lure komp, aa, tam casing duruyor ama lure'un içi komple boşalıyor. Bunun için e, bahçe yetiştirme işine girmemiz lazım. Aksi halde hiçbir mantığı, hiçbir anlamı olmuyor. Bölümü de böyle bitirmek istemiyorum ya geçen. Bir efsanevi ya da bir shiny yakalayana kadar ben burada bugün yarın bir tur atayım. Ondan sonra veda için buluşalım. Alo, geldim. Bir sürprizim var size. Şöyle hemen bak chat'i göstereyim. Efsanevi Pokemon yakaladık. Hem de kim yakaladık biliyor musun bak. Virizion'u yakaladık. Uzun süren davamız artık bugün son buldu. Çok iyiyiz abi şu an. <laughs> Snivy'yi de yakaladık bugün ama Snivy'yi de kullanmayacağım. Virizion kullanacağım ki Virizion yetmiş seviye. E, manyak bir şey. Double kick var, Magical Leaves var, Sword Dance falan atıyor da onlara lazım. Sword Dance bize lazım değil. Allah açıkçası bölüm Shiny'i yakalarım diye umut ediyordum. Klip alacaktım şeyi. Hani son yakaladım beş dakika içindekini ama e, bu launcher içinde olduğu için bunu tanımıyor Shadowplay. O yüzden kaldı o şekilde. Ah, yanımda olaydı bir bilgisayar da şunu da indireydim efsanevi Pokemon'umla. Tamamız şimdilik ama ya. Aslında bu bölüm gayet verimli geçti yine ya. Efsanevi yakaladık ki hani en verimli kısım bu. Daha sonrasında SHINY Lure yaptık. Nasıl yapılacağını öğrendik. Hani ana temamız buydu zaten. Hatta ve hatta şu, şu çantamızı genişlettik. Şöyle kocaman oldu. Ondan sonracığıma çantayı karpuz yaptık. Daha ne olsun. Yani gönül isterdi ki bu bölüm de Shiny bulalım. Ama bölümcük böyle olsun diyelim. Ben gene araştıracağım, bakacağım daha iyi, daha güzel bir ihtimali var mı, yolu var mı diye. Geçen bölümün işini şimdi hallettik bak işte. Hitmonlee, aa Hitmonlee level elli sekizmiş o zaman. Değişin abi. Hiç fark etmedim onu. Efsanevi Pokemon'umuz da bir dakika. Efsane Pokemon'umuz şöyle bitkinin yerine gelsin. Ah, dur. Ha?
Nasıl P C man? Oğlum ne alaka lan? Şuraya tıkladım. Baba sen ne? Sen ne anlatıyorsun ya? Aa bir dakika. Aa lan. Ne alaka? Görev tamamlandı. Ha, ne görev tamamladım onu bilmiyorum. Şöyle ee, Virizion'a bineyim. Bineyim. Ha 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 ha. Oo çok iyi oldu be. Hızlı da ha. Böyle uçsa bu tadından yenmez. O zaman Virizion'la biz güneş batarken şafağa doğru ilerliyoruz. Aşağıdan size desteklemeyi unutmayın mutlaka. Her bir desteğiniz, her bir yorumunuz benim için önemli. Hype puanını unutmayın. Biz gittik. Aydın, hoşça kalın. Bay bay.
Karpuz bana bizim karpuz adam, abone olun beğenin. Karpuz adamı destekleyin. Karpuz karpuz adam.